Up. No, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Şu an saat sabah 5. Bilmiyorum ne kadar geliyor ya da gelmiyor. Dışarıda çok güzel kuş sesleri var, böyle cıvıl cıvıllar. Birkaç videodur lepisteslerle alakalı sorular gelmeye başlayınca yine eskisi gibi. Bayağıdır da lepisteslerle alakalı bilgi videosu çekmediğimi fark ettim ve dedim zaten haftalık rutin bakım yapıyoruz. Yani bunları ben sürekli anlattığım için hani sıkıcı gelir size. Sürekli aynı şeyleri tekrar etmeyeyim diye anlatmıyordum ama tabii yeni insanlar dahil oluyor aramıza ya da eski videoları görmeyip güncel bilgi videosu isteyenler oluyor. Bir dünya ıvır zıvır işte, neyse uzatmayayım. Bu videoyu sabahın köründe çekme nedenim de birazcık bu. Bu videoyu izledikten sonra lepistesleriniz hasta olmayacak, problem yaşamayacaksınız. Gayet güzel bir şekilde yavru alacak, çoğaltacaksınız. Yani ne problem yaşıyorsanız ya da bilmediğiniz ne varsa belki ilk defa bende göreceğiniz, benim tecrübe ettiğim ve sizlere aktardığım şeyler göstereceğim sizlere. Anlatacağım. Uzun uzun o konularla alakalı konuşacağız. Şimdi hazırsak o zaman Wolf Akvaryum'un bizlere gönderdiği bitki kutusunu açarak videomuzu başlatalım. Hadi bakalım. Evet, bildiğiniz gibi yaklaşık 1-1,5 yıldır kanalımızı sağ olsunlar bitkili akvaryumlarla böyle şık hale getirdiler. Aranızdan birçok insana düzenli olarak hediye bitkiler gönderdiler. Bitki ihtiyacı olanlara, bilgisi olmayanlara bilhassa yardımcı oldular. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ederim. Böyle de güzel bir kutu hazırlayıp bizleri tekrardan bitkisiz bırakmadıkları için. Bu arada bitki almak isteyenler varsa bu bitkilerin linklerini ben koyuyorum. Benim kanalın izleyicisi olduğunuz için indirimli hazır paketler alabiliyorsunuz. Ben indirimli paketleri de zaten yorumlara sabitliyorum ki benim açıklama kısmında video, yani her yerde bulabilirsiniz. Bu akvaryuma girdiğiniz zaman web sitelerinde hepsini görebilirsiniz. Yine söyleyeyim, benim aldığım bitkiler kolay bakılan bitkiler. Yani karbondioksit gerektirmeyen, sadece ışıkla, güzel bir taban malzemesiyle rahatlıkla bakabileceğiniz bitkiler. Aranızda benim gibi bitkiyle alakalı çok tecrübesi olmayan arkadaşlar varsa mutlaka öneririm. Gözünüz korkmasın. Aldığınızda böyle bir broşür geliyor Wolf Akvaryum'dan. Bu broşürün içerisinde de temel bakım bilgileri var. İşte bitkileri nasıl muhafaza edeceğiniz, nasıl dikeceğiniz, işte ışıklandırması, şusu busu, yani bütün her şeyi var. Bakalım içinde başka ne var? İçinde Kör marka yemler gelmiş yine. Teşekkür ederim kendilerine. Hem yavru için hem yetişkin için böyle sadece lepistesler için üretilen, gördüğünüz gibi üzerinde de zaten yazıyor. Ardından böyle bir sıvı gübremiz geldi bitkiler için. Yine şöyle bir takviye gübre aldım. Bunların bitkiler için farklı farklı kendi içerisinde özellikleri var. Gelelim bitkilere. Şu kutuyu buradan bir alayım, bitkilerimizi bir açalım tek tek. Vallahi var ya, mermi gibi dizdim buraya. Bu akvaryum çok çok teşekkür ederim. Gerçekten yine güzel bir kurulum yapacağız sizin sayenizde. Şöyle yine bir dev saz geldi. Uy, yeşilliğe bak. Böyle bir gül bitkisi var burada. Bunları ben tek tek bir açayım. Yalnız bitkilerde bitki ya. Şu renge bak. Şöyle buraya koydum şimdilik. Şöyle göstereyim. Zaten dikerken göreceğiz ya. Burada anlatacaklarım artık bu kanalın izleyicileri ezberledi ama onlar da haklarını helal etsinler. Baştan başlayayım çünkü abi kanalını gördüm. Heveslendim. Akvaryum kurdum.
Ya da kardeşim kanalını gördüm, heveslendim, akvaryum kurdum diyenler var. O yüzden baştan başlayıp hepsini anlatayım ki hem pekiştirmiş olalım hem de böyle bir baştan sona ne var ne yok hepsini öğrenmiş oluruz. Böyle biraz random gideceğim. Şu anlık aklıma gelenleri sayacağım. Devam ederken de zaten takır takır anlatırım. Birinci anlatmak istediğim konu şu. Benim sürekli aklımda bu. Küçük akvaryumun bakımı zor olur. Büyük akvaryumun bakımı kolay olur. Tabii büyükten kastımı şimdi anlatacağım. Bizde şöyle bir yanlış algı var. Ya küçük bir akvaryum kuralım. İşte orada dursun ya, bakımı kolay olsun. Şimdi büyükle kim uğraşacak? Mantığı yanlış bir mantıktır. Küçük akvaryum su miktarı az olduğu için çabuk kirlenir. Sürekli bakım ister, sürekli ilgi ister. Büyük akvaryumda bozulma oranı, tabii besleyeceğiniz balıkla da alakalı bir durum da bu. Büyük akvaryumlarda bozulma oranı küçük akvaryuma göre daha geçtir. Bakteri olayı daha sağlıklıdır. Yaşam döngüsü, yaşam şartları daha sağlıklıdır. Bu yüzden sizi uğraştırmaz. Küçük akvaryum her zaman başa beladır, bunu söyleyeyim. Balığınıza göre ya da balık sayınıza göre küçük gelen akvaryumlardan bahsediyorum. Yani mesela şu akvaryum şu balıklara göre büyük şu anda ama ben burayı bayağı bir doldurursam, balık sayımı arttırırsam ne olur? Küçük olur. O zaman ne yapmam lazım? Şuna geçmem lazım. Bunu da doldurursam bu da küçük gelecek. Yani mantığı anlatmaya çalışıyorum şu an burada. Bir balık başına 2 litre 3 litre hesabına girmeyeceğim. Çünkü biz canlı doğuran beslediğimiz için litre hesabıyla balık tıkıştırırsak doğurduğunda ne yapacağız? Tamam, akvaryum olayını söyledim. Belli bir boyut söylemiyorum farkındaysanız. Dediğim gibi benim akvaryumun boyutunu söyleyeyim, çok soran oluyor. Uzunluk yani soldan sağa 50 santim, aşağıdan yukarı 45 santim, arkaya doğru yani yan camların genişliği 35 santim. Böyle bir akvaryumum var. Benim için balık miktarıma göre gayet yeterli bir akvaryum. Benim akvaryumumun ölçülerinde söylemiş olayım. Lepistes akvaryumu kurarken artık ne olur incik boncuk renkli taş maş onları kaldırın ya. Onları bir bitsin artık. Keşke şu pet shoplar da bunu satmayı bıraksa. Şu renkli incik boncuk taşları da ortadan komple bir kalksa. Ya organik olmayan, doğal olmayan, el yapımı hiçbir şey koymayın. Bak rafya mecburiyetten koyuyoruz. Rafyada petrol atık oranı çok az. Bu yüzden rafya çok fazla zarar vermiyor çok uzun süre durmadıkça. Ben rafyadan hiçbir zaman zarar görmedim. Akvaryum için kullandığımız motorlar da plastik. Evet, mesela dış filtrenin o emiş ve veriş boruları da plastik. Ancak bunlar petrol oranı az olan, yani böyle atık madde oranı az olan plastikler ki zaten akvaryum için üretilmiş şeyler onlar. Benim bahsettiğim şey işte batan gemi, yüzen bilmem bir şey, işte ne anladınız ya. O say say bitmiyor. Ben hangi bir gördükçe de zaten şaşırıyorum. Bir sürü şeyler çıkmış şimdi yeni yeni. İşte kuru kafaymış bilmem neymiş. Onlara gerek yok. Diğer konuysa kum mevzusu. Bakın kum mevzusu çok tehlikeli bir konu. Gerçekten hafife alınmayacak bir konu. Hatta şöyle geleyim de şuradan da göstererek anlatayım. Akvaryumlarınızın zeminine koyduğunuz kumlar çok tehlikeli olabilir. Neden? Zaten dediğim gibi bizler organik olmayan kumlar koymayacağız. O renkli taşlarmış bilmem neymiş. Güvenilir olmayan kumdan koymayacağız. Koyacağımız kumlar ya lav kırığı olabilir. Lav kırığının bakın böyle ince taneli olanları var. Bunlardan koyabilirsiniz sadece kum yerine. Görüntüsü de güzeldir, faydası da çoktur. Ya da belli markaların, güvenilir markaların, mesela ben birazdan koyacağım bu akvaryumdan gelen Crystal Pro'nun kumunu koyacağım. Ya da Vitasent marka kum da koyabilirsiniz. O size kalmış. Hagen demiyorum. Hagen'le alakalı çok böyle <laughs> sahtekarlık dönüyor piyasada. O yüzden Hagen'le alakalı bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ben Hagen'den Ağzım çok yandı. Kumu koyduğunuz zaman da bakın daha önce ben bu konuyla alakalı linçlendim. Akvaryumda kum varsa bitki olmak zorunda dedim bana göre. Yani siz yapabilirsiniz. Bitki neden olmak zorunda? Çünkü bu balıklar dışkılayacak. Dışkılar, yem artıkları kumda dura dura aşağı doğru inmeye başlayacak. Zamanla kumun üstünde, ortasında ya da altında fark etmeksizin suyu zehirlemeye başlayacak. Kimyasal reaksiyona dönüşecekler. Amonyaktır, bilmem carttır, curttur akvaryumun su dengesini bozacak. Sizler en ufak bir kumu oynattığınızda hop amonyak patlamasından balıklarınızın solungaçları mı patlamaz, kuyrukları mı erimez, gözü mü çıkmaz, Allah korusun neler olur neler. Ben bunları yaşadım. Ben acı tecrübeler edindim. Ben çocukluğumdan beri balık besliyorum. Çocukluğumda ben çok hatalar yaptım. Fanusta da balık beslemeyi öğretmeye çalıştım. Bunları ben anlatıyorsam <laughs> bir bildiğim var. O yüzden anlatıyorum. Ha, kumlu akvaryum yapıp hiçbir problem yaşamayan da vardır. Onun dengesini iyi ayarlar. Ona ben bir şey diyemem. Ama mantıken düşündüğümüzde de benim burada bunları anlatma sebebim yeni başlayanlar. Yani ilk defa akvaryum kuranlar ya da çok fazla tecrübesi olmayan insanlar, tamam mı? Yani bunu hesap ederek dinleyin. Şimdi biri çıkacak, abi ben kumda da yapıyorum ya bir sıkıntı olmuyor diyecek. O da onu görecek. Gidecek, kuracak. Sonra bana mesaj atacak. Benim balığımın burası böyle oldu niye? Sonra ben akvaryum fotoğrafını <laughs> istiyorum. Bir bakıyorum zeminde kum var. Bitki yok. Şimdi bu iki denklemi anlatacağım sizlere, tamam mı? Neden? Neden olmak zorunda? Burada anlattığım konular genel anlamda bütün tatlı su balıkları ve akvaryumları için geçerli. Ancak bazı detaylardan bahsedeceğim. İşte orada ayrılıyoruz. Yani bizler lepistesçiler ya da canlı doğurancılar olarak diğer balık türlerinden, diğer akvaryum türlerinden ayrılacağız. Bu yüzden beni dinlerken burada anlatacaklarımı bundan sonra yalnızca canlı doğuran akvaryumları için kabul ederseniz sevinirim. Organik malzeme seçiyoruz. Kum mevzunu anlattım. Şimdi akvaryum kuruyoruz beraber, tamam mı? Öyle hesap edelim. Kurduktan sonra da haftalık yapacağımız şeyleri anlatacağım ve bu konuyu bitireceğim zaten. Öyle uzun ya da aman aman şunu yapın bunu yapın gibilik bir konu yok zaten, göreceksiniz. Şimdi gelelim diğer bir doğru bilinen yanlışa. Bizler bu balıklara hava kabarcığı vererek olayı çözdüğümüzü ya da olayı bitirdiğimizi düşünüyoruz. Ben görüyorum birçok akvaryumunu bana atanlar oluyor. Akvaryum kurmuş güzel ama sadece içine bir tane hava taşı koymuş. Sadece kabarcık veriyor. Abi akvaryum nasıl? Bakın arkadaşlar. Bu balıklar hava kabarcığından oksijen alan ya da hava alan, havasız kalan bir tür değil bunlar. Öyle bir canlı yok burada. Kullandığımız motorların ismi filtrasyon, filtre. Bunda bir hemfikir olalım. Bu yanlıştan dönelim. Çünkü mantık hatası isimle başlıyor. Hava motoru, hava bilmem nesi, hava şusu, hava busu derken bizler sadece hava kabarcığı verelim, oksijensiz, havasız kalmasınlar deyip çekiliyoruz. Bana akvaryumu göndermeden önce soruyorum. Kardeşim balıkta problem var, akvaryumda şu var mı, bu var mı? Anlatıyor işte. Kum koydum, anladın mı? Bilmem ne yaptım, anladın mı?
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Böyle oldu. Evet.
Böyle <laughs> anlatıyor bana da yani hiçbir şekilde filtre edecek bir şey yok akvaryumda. Filtrasyon olmazsa akvaryum dengesi çöker. Yine ağız alışkanlığı olsun hadi, hava motoru olmadan da yapılır bu iş ama onun da kendi içinde bir döngüsü olmak zorunda. O konuya şimdi girmeyeceğim. En azından bir su değişimiyle onu destekliyoruz da alan hacmi geniş oluyor bilmem ne, bir sürü şey var. Yani o konuya hiç girmeyelim. Aranızda profesyoneller, üstadlar, İşte ne bileyim hani anladınız siz onu. Onlar varsa bunu böyle dinlesin. Hatta dinlemesin oğlum, sizin ne işiniz var la burada? O zaman ne yapıyoruz? Şu akvaryum suyunun bir şekilde süzülmesi lazım. Pipo filtre olabilir, dış filtre olabilir, iç filtre olmaz. Neden olmaz? Benim size tavsiyem, ben burada sağlıklı bir akvaryum kurmanız için burada lak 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 konuşuyorsam size iç filtre önermemem gerekir. İç filtre nedir? Şimdi yeni başlayanlar belki filtre isimleri ve ayrımını da bilmiyor olabilir. Şu an ekrana koyayım, hiç uğraşmayın. İç filtre şu an ekranda gördüğünüz. Pipo filtre ise yine şu an ekranda gördüğünüz. Dış filtreyi zaten bak mesela şurada benim var bir tane. Arkada bütün akvaryumlarımda dış filtrelerim var. Ben kullanıyorum. Dış filtrenin de bütçenize göre, boyutuna göre bir sürü değişimleri var. Akvaryum suyunun içerisinde bir döngü oluşmaya başlıyor, tamam mı? Bak şimdi sevgili kardeşim, akvaryumunu kurduk. Hiçbir malzeme koymadığımız zemini boş bir akvaryum ya da kumlu bitkili bir akvaryum yaptık, tamam mı? İki örnekten yola çıkacağım. Hızlandırıyorum şu an. Ben bu örneği sürekli veriyorum. Bu akvaryumları yalnızca suyla doldursak ve hiç dokunmasak. Hadi bitkinin olmadığını farz edelim. Yalnızca suyla doldurduk ve duruyor. Ne olur? En fazla zamanla suyumuz buharlaşır. Başka hiçbir sıkıntı olmaz. Ama içerisinde bir yaşam döngüsü oluşturduğumuz zaman problemler başlar. Aslında problemler değil de onun güzel yanları da var. İçerisinde bir yaşam döngüsü oluşturduğumuzda yapmamız gereken şeyler ortaya çıkıyor. Nedir bunlar? Canlımız, canlıyı hayatta tutabilmek için yeterli koşullar ve yem atıyoruz. Yem atınca bu balık bu yemi yiyor. Yemediği yemler suyun içerisinde kalıyor. Yediği yemleri balıklar dışkılıyor. Dışkı aşağı iniyor. Eğer zeminde kum varsa kumun içine, zeminde kum yoksa da zeminde duruyor. Ve zamanla suda salınımlar başlıyor. Sonuçta suyun içine sıçıyor bunlar. Tamam. <laughs> Daha açık nasıl konuşabilirim acaba şu anda? Ve zamanla suda sürekli olarak bir yaşam olduğu için ve sürekli biz bunları hayatta tutmak için gelip gelip yem attığımız, onlar da sürekli dışkıladığı için de suda bir yığılma oluyor. Bakteri yığılması. İşte bu bakteri yığılmasını dengede tutabilmek için zehirli maddeleri bastırmak ve sizin suyu tazelemenize, bakım yapmanıza kadar içeriği idare eden, balıkların yaşam döngüsüne yardımcı olan, gözümüzle göremediğimiz, hiçbir yerde göremeyeceğimiz bakteriler ortaya çıkıyor. Bu bakteriler faydalı bakteriler. Sürekli duyacaksınız. Faydalı bakteri, faydalı bakteri. Şöyle bakteri, böyle bakteri. Aslında bu işin özeti budur. Yem atıp balıkları beslediğimizi sanarken aslında bizler suyu besliyoruz. Bunu ben her zaman diyorum. Bizler balığı değil, bizler akvaryum suyunu besliyoruz şunu. Bizler bunu besliyoruz. Bunu ne kadar sağlıklı tutarsak balıklar zaten gereğini yapacak. Balıklarda bir problem olmayacak. Bizler balıkları besleyip en iyi yemleri alıp en iyi bilmem neleri alıp suyu beslemediğimiz ya da bu döngüyü bilmediğimiz için abi şunu aldım ama olmadı, bunu yaptım, şunu yapmama rağmen balıklarımda sorun oldu gibi mesajları alıyorum. Bu yüzden oluyor zaten. Olayın temel sebebi bu. İşte o bakterilerin oluşması için bizlerin akvaryumda bir sirkülasyon yapmamız lazım. Bir süzme işlemi yapmamız lazım. Bu yüzden de pipo filtre veya da dış filtre kullanacağız. Ya da filtrasyon malzemenizin içine de lav kırığı gibi. Benim kanalda Bir video var. Onu da şu an ekrana koyayım. Mesela pipo filtreyi tek başına koyup yavan bir şekilde döndürmek yerine süreci hızlandırmak ve berrak akvaryumlar için şu an ekrana koyduğum videoyu izleyip sizler de bakteri kutusu yapabilirsiniz. Tabii bitkili bir akvaryumunuz varsa önermem. Çünkü görüntü anlamıyla çok şık durmayabilir. Çünkü benim o zamanki akvaryumlarım sadece balıkların çoğalmasıyla alakalıydı. Bitkili akvaryumum ayrıydı. Bitkili akvaryumda da dış filtrem vardı. Tamam, bunu da anlattık mı? Ha, abi işte pipo filtrede hava kabarcığı var, ne iş derseniz, pipo filtrede hava kabarcığı olmak zorunda çünkü o havanın basıncıyla suyu süzüyoruz. Ama yine dediğim gibi o pipo filtrenin hava kabarcığıyla bizim bir işimiz yok. Hava kabarcığı için kullanmıyoruz. Balıklara oksijen gelsin diye kullanmıyoruz biz onu. Balığın oksijen alması çok basit. Al. Gördün mü? Balık gelir oradan müm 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 alır o oksijenini. Bak ikisi birden başladı. Bitti. Suya böyle kuyruğuyla bir dokunur, su bir dalgalanır. Bitti. Bu kadar basit bakın. Az önce de yaptılar. Bunu kafanıza takmayın. Vay havasız kaldı, susuz kaldı. Abi hava motorunu şu kadar çalıştırsak balıklara hava alması için yeter mi? Bak bir yanlış daha geldi, gördün mü aklıma? Benim size tavsiyem hava motorlarının fişlerini çekmeyin. Döngü bozulmasın. Ya da çekmek zorundaysanız, artık hiç dayanamıyorsanız faturadan olabilir, baş ağrısından olabilir. Yani size tavsiyem günün en az bir 8 saati çalışsın. Diğer günü mutlaka aksatmadan devam ettirin. Ben şu an değişim yapacağım için filtrelerimi çektim. Filtre olayını da anlattım. Hava kabarcığıyla işimiz yok. Ha iç filtreyi neden önermiyorsun abi diyenler olacak. İç filtreler daha çok akıntılı akvaryumlar için ya da akıntıya karşı yüzmeyi seven balıklar için. Zaten bu garibimlerin boyutu ne? O dış filtre alacak, bunları üfleyecek, savuracak. Akvaryum içinde çorba gibi dönecekler böyle. Bana video atıyor çocuk. Abi diyor nasıl olmuş? Böyle balık böyle yalvarıyor bana. Abi kurban olayım söyle de şu iç filtrenin fişini çeksin diye. Dolanıyor böyle balıklar. Tutunacak yer arıyorlar. Ya da abi balıklar niye hep bir köşede bekliyor? E ne yapsın oğlum? Yüzemiyor ki. Gidecek yeri yok, ne yapsın? Ah ah oğlum ne aşamalardan geldim buralara bir bilseniz. <laughs> Öyle kolay olmadı yani, burada anlattığıma bakmayın. Kolay kolay olmayacak zaten. Bunun keyfi burada. Öğrene öğrene böyle level atlaya atlaya. Birden Nirvana'ya ulaştığın zaman tadı gelmez. Tadı kalmaz zaten. Tamamdır. Filtre olayını da söyledim. Biraz karışık gidiyormuşum gibidir de ben montajda toparlarım onları. Biraz da şuna dikkat ediyorum. Bakın böyle ya videoyu açıp şöyle olsun istemem. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün lepisteslerle ilgili bakım videosumuz var. Balıklarımızın su derecesi böyle olmalı. Akvaryumumuzun ölçüsü olmalı. Balıklarımızın balık başına göre litre hesabımız bu olmalı. Teşekkürler, iyi günler. Kanalıma abone olma. Böyle olsun istemiyorum. Böyle çok video var. Ha onları kötülediğim için değil de. Oğlum anlatıyoruz işte la. Yani yeni başlayanlar. Adam geliyor evinde bir akvaryum kuracak. Giriyor tek düze, çoğunun tabirini bilmiyorlar mesela. Adam filtrasyon diyor, filtre diyor. Gidiyor pet shop'a, bana filtre lazım diyor. Adam da getiriyor iç filtre eline veriyor. Hadi Allah yolluyor. Hani bu filtrenin pipo filtresi var mı? Şunun tepe filtreler var mesela. Onları kimse anlatmıyor. Ya da anlatanlar konunun içine yedirmediği için, ayrı bir video yaptığı için araya kaynıyor. Bu yüzden böyle sohbet muhabbet ortamında olursa, ben niye celallendim lan şu anda? Benim söylediğim tarzda bir filtre de ayarladınız, akvaryumunuzu kurdunuz. Balıklarımızı koyduk. Güzel. Her şey on numara. Geliyoruz, yemliyoruz. Balıklarımız böyle işte yemini yiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Geriye ne kalıyor biliyor musunuz? Bak şimdi.
Yine sizin tercihinize bağlı ama ben böyle kısa yoldan yapıyorum. Ya şu hobici işidir bu, tamam mı? Bunu profesyonel malzemelerle de yapabilirsiniz. Bak şimdi. Mesela Hasan abinin bana sağ olsun Almanya'dan gönderdiği böyle bir dip çekim aleti var. Bununla da yapabilirsiniz. Ben normalde bununla yapıyorum ama şimdi yeni başlayanlara göstereceğim ve anlatacağım için böyle şeylere girmeyelim. Bunlar pahalı malzemeler. Akvaryumcudan dip çekim hortumu da alabilirsiniz. Ya da benim gibi bahçeden. Ben bunu ne zamandır kullanıyorum lan? Kanalım başladım başladı kullanıyorum. Şu hortumdan bahsediyorum. Yine bundan Bedirhan'a da verdim hatta. Bunu yeniden kestim. Böyle bir bahçe hortumu kullanabilirsiniz. Böyle bir bulaşık süngeri de kullanabilirsiniz. Bir tane size zaten neredeyse ömürlük yetecektir. Böyle bir kova. Bir tane sadece akvaryumları temizlerken kullandığınız, haricinde asla kullanmadığınız bir maşrapa ya da ne bir tas işte. Şu dörtlü var ya bak, bulaşık süngeri, tas, kova ve hortum. Şunun sayesinde benim balıklarım sağlıklı, benim akvaryumlarım berrak olacak. Bak şimdi. Akvaryumu sıfırdan ilk defa kuranlar 10. gününde yapsınlar. Hemen ilk haftasında yapmasınlar. Çünkü onların bir bakteri döngüsü vesairesi anca oturacaktır. 10 gün oldu akvaryumunuz kurulalı. Haftanın bir günü. Bakın bu rutini sevmeniz lazım. Balık beslemeyi, izlemeyi, işte ne bileyim böyle bakmayı nasıl seviyorsak bizim aslında sevmemiz gereken bu rutin. Elimizi akvaryumumuza sokacağız. Onlarla böyle bir uğraşacağız, anladın mı? Orada böyle kös kös durmayacak. Ben bu atraksiyonları çok seviyorum işte. Haftanın bir günü yapacağımız şey şu. Önce temiz bir bulaşık süngeriyle. Ha bu arada şey de olabilir. Hani ben böyle anlatıyorum da bunun hepsinin ayrı bir kolay mekanizması var. Direkt mıknatıslı olanları da alabilirsiniz. Ama ben böyle elimle yapmak da bana daha böyle temizlemiş gibi geliyor.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu viteste.
Temizlik hissiyatı bana daha çok böyle içime siniyor kısaca. Bu camları haftanın sadece bir günü böyle bunun yeşil tarafıyla camda oluşacak algleri, yosunları büyümelerine engel olarak temizliyoruz. Arkayı, yanları, her tarafı sileceğiz, tamam mı? Ben bunu bir halledeyim geleyim. Yan camlarını, arka camlarını, ön camlarını sildim. Bunları güzelce sildim. Burada bir aksolotum var benim. Arada onu da gösteririm, hatta bir göstereyim. Bunun da bir güzelce camlarını sildim, temizledim. Camlarını temizledikten sonra tabii ki içi bir bulandı. Yerdeki yem artıkları vesaire böyle bir havalandılar. Onların oturmasını bekleyeceğim. Yani şu partiküllerin, parçacıkların suyun üzerinde gezinmelerinden sonra yavaşça yere çökmelerini bekleyeceğim. Çöktükten sonra ne yapacağım? Hortumun bir ucunu akvaryumun içine sokacağım. Hatta yapayım dur. Şimdi hortumun biri burada, tamam mı? Üstten de tutuyorum. Şimdi şu hortumun ucundan bir nefes çektiğim anda buradan su gelecek. Hortumun içinden aşağıdaki kovanın içine akacak. Bu olurken eğer kuma çok böyle yaklaştırırsam kumu içine çeker. Kumun üstünden şöyle bir 5-6 santim yukarıda hafiften ucunu böyle dairesel şekilde gezdirerek dip çekimi yapıyoruz. Zaten %100'ünü çekmemiz imkansız, illa kalacaktır. Kalanlar da bitkilere zaten tekrardan gübre olacak. Bitkisiz ve kumsuz akvaryumlarda bak iş nasıl kolaylaşacak. Hortumu zemine dayayacağım böyle, tamam mı? Sonra lap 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 çekeceğim. Çünkü ne kum var ne bir şey var. Zemin pırıl pırıl olacak. Benim önceki videolarda kumsuz akvaryumlarda görürsünüz zaten. Böyle Diye çektiriyorsun onları, ASMR videoları gibi oluyor. Bir rahatlatıyor valla. Tamam, ben bunları bir yapayım. Ardından bunu yapacağım. Sonra aksolotun akvaryumunu yapacağım. Şimdi bunlar dip çekim yaparken otomatikman ne oluyor? Bizim suyumuz eksiliyor değil mi? Bu akvaryumun çeyreği kadar azalacak. Hemen gidip taze suyla akvaryumun suyunu dip çekimi yaptıktan sonra üzerine su ekleyeceğim ve filtremi takacağım. Benim haftalık bakımım bitmiş olacak. Bak bu kadar basit. Video çekmesem yarım saatimi ya alır ya almaz. Gerçekten o kadar kolay. Dur ya, aklıma bir şey geldi. Şimdi ben doğumdan da bahsedeceğim. Yavrulama olayından da bahsedeceğim. Yani Lepistes'le alakalı her şeyi anlatayım ben. Dur bir dakika bekle. Şimdi gördüğünüz gibi bendeki bu ivory'ler maşallah kendi yavrularını yemiyorlar. Bazı balıklar kendi yavrularını yemeyebiliyor. Koyu renkli balıklar, bilhassa mavi ve siyah kaçan balıklar yavru yeme eğilimi en az olan balıklar oluyor. Genellikle şöyle maşallah deyip göstereyim, maviliklere bak. Kırmızı balıklar ya da nasıl söyleyeyim açık renkli balıklar, albino balıklar, bilhassa kırmızı gözlü balıklarda genetik olarak bir rahatsızlık var. Bu kırmızılık rahatsızlık aslında ama öyle bir hastalıklı tür değil yani, yanlış da anlaşılmasın. Onlar da doğuştan protein eksikliği mi desem, protein düşkünlüğü mü desem bilmiyorum. Daha böyle bir etçil oluyorlar. Protein ihtiyacı bitmiyor onlarda. Yani Artemia ile de destekleseniz bitmiyor. Protein ağırlıklı yem de verseniz bitmiyor. Bitmeyecek. O avcı dürtülerine engel olamıyorlar ki zaten bunlar avcı türler. Lepistesler aslında dişli balıklar ki benim aklıma geldi lan. Benim eski videolarımda lepisteslerin dişini gösterdiğim bir video var. Bayağı bildiğiniz lepisteslerin ağzındaki dişleri gösteriyorum. Onu da eski videolardan alıp yeni bir video yapayım dedim dedim hep unuttum. Bak şimdi aklıma geldi. Onu ben bir alayım. Bir ara da bir videoda göstereyim sizlere. Zaten bunların ataları Gambusyadır. Biliyorsunuz sivrisinek avlarlar. Sivrisinek yiyici balık diye de geçer bunlar. O yüzden bunların o avcı dürtüleri hiçbir zaman içinde evrilmiyor, bitmiyor. Daha çok genetik olarak protein ihtiyacı az olan renklere kaçıyoruz ki yavru yeme oranı azalsın. Yavru yeme olayı, ben ne anlattım ya? Yavru yeme olayını anlattım. Bu yüzden de balık beslerken bilhassa tecrübesiz ya da ilk defa başlıyorsanız albino full redlerden bilhassa uzak durmanızı tavsiye ederim sizlere. Gelelim doğum olaylarına, hamile lepistes doğum olaylarına. Ben bu konuyla alakalı çok video yaptım. Kanalımda gerçekten çok fazla video var. Bana devamlı olarak hamile lepistes doğumuyla alakalı sorular geliyor, hala geliyor. Bu hep gelecek. Lepistes besleyenlerin bu soruyu sorması ve yanıt alması hoş bir şey biliyorum. Ya o dürtüye engel olamıyoruz. Bende de var o. Ama kanalımda özellikle şu an ekrana koydum. Çok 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 detaylı bir video var. YouTube'da çok kişi anlatmış bu mevzuyu ama inanın bana hani ben çektim falan diye değil. Yanlış anlaşılmayın. YouTube'daki neredeyse en detaylı videolardan biri diyebilirim. Hamile lepistese doğumuna günler kala, doğumuna saatler kalaya kadar ayrı ayrı gösterdiğim güzel detaylı bir video oldu. Bu evrede saymadığım tek bir şey kaldı, o da sıcaklık. Bakın lepisteslerin can damarı suyun sabit sıcaklığıdır. Yani lepistesler 20 derecenin altına indiği anda tehlike çanları çalmaya başlar. Dış parazitlerden kurtulamaz, iç parazitlerden kurtulamaz.
Sağlıklı büyüyemez, hiçbir şekilde neşeli olmaz, üremez. 20 derecenin üzeri 20-24 arası sağlıklı bir koşuldur. 24-26 derece aralığı da lepisteslerin üretim sıcaklığıdır. 26 derecede bilhassa sabit bir şekilde sıcaklığı tutabilirseniz balıklarda çılgınlar gibi üreme görürsünüz. Sıcaklık ve üreme olayını da anlattım. Ha bu arada yavruluk kullanmayı önermiyorum ben, biliyorsunuz. Yavruluk yerine bol bol rafya yapabilirsiniz, bol bol bitkilendirebilirsiniz. O tarz bir yola gidebilirsiniz. Ya da bunları da yapamıyorsanız benim kanalda hamile lepistes için doğumhane hazırladığım videolarım var. Onları mutlaka göz atın. Şöyle bir kap da işimizi görebilir. Şöyle bir kova da işimizi görebilir. Bunlar hep doğumhane olabilir. Ya da elimize kullanmadığımız küçük bir akvaryum varsa o da doğumhane olarak kullanılabilir. Bunu da anlatayım da aradan çıksın. Tamam, ben o zaman devam edeyim. Bayağı işim var. Siz de bir pat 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 geçiyorsunuz ama ben burada saatlerce uğraşıyorum. O zaman ben devam ki. Balıklarımızı buraya topladım. Biz şu bitkili akvaryum işini bir halledelim, hadi bakalım. Yine UFO Akvaryum sağ olsun bize Crystal Pro'nun böyle bir bitki kumunu gönderdi. Bayağı da kum geldi. Yani yapacağım şeyi zaten biliyorsunuz. Bunu alacağım. Hemen tweezer'la beraber kumların arasından böyle dike dike ön tarafa doğru geleceğim. Son haline bakalım. Ne olmuş ne bitmiş zaten gösteririm birazdan size. Şimdi şöyle kafama göre diktim valla. Dediğim gibi ben bitki konusunda ne profesyonelim ne böyle bir bilgi sahibiyim. Ben yeni tecrübe ediyorum. Fena da gitmiyoruz işte, yavaş yavaş öğreniyoruz bitki olayını. Şöyle bir dikim yaptım. Gülleri karşılıklı diktim. Şuradaki bitkileri böyle dikim yaptım. Zaten şeyde göreceksiniz. Dikeldiği zaman, kendilerini açtığı zaman göreceksiniz. Arkaya da böyle bitkiler koydum. Oy, saat kaç biliyor musunuz şu anda? Saat tam 12 ve işimi yenice bitirdim. Neler oldu? Şöyle bir bitkili akvaryum tabii şimdi gösterilmez aslında. Yeni kuruldu, bitkiler şok halinde ama size şöyle genel anlamda göstereyim. Bir sonraki videoda zaten çok güzel haliyle görürsünüz. Şöyle bir yakından bakalım. Gayet güzel görünüyor benim gözüme şu an. Bir tasarım yapmadım. Yani ne kök koydum ne bir kaya koydum. Hiçbir şey koymadım. Bu bitkiler çok tasarıma gelen bitkiler değil. Daha çok yoğunluğuyla ve büyük akvaryumlarda dizilimi sebebiyle görsel olarak çok güzel olan bitkiler. Şundan dolayı, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir zemin çimlendirme, işte Monte Carlo'dur, Küba'dır, odur budur, Iwagumi akvaryumu gibi olmaz tabii bu tarz bitkili akvaryumlarda. Biz de zaten kolay bakılan bitkilerden istiyoruz. Ona göre de böyle üstünkörü bir dizilimle kendi hallerine bıraktığım bir akvaryum olacak. Sonrasında zaten karar veririz. Şuradaki su üstü bitkilerinin köklerini görüyor musunuz? Ne kadar canlı canlı, dolu dolular. Bu akvaryumda profesyonel bir ışık var ama fazlasıyla profesyonel. Çünkü uzaktan kumanda ediliyor. Bakın mesela ben şu anda sadece gün ışığını aktif ettim. Dilersem kapatabiliyorum uzaktan. Böyle birazcık da beyaz verebilirim aslında. Hatta dozajı bir tık daha arttırabilirim. Daha güçlü bir ışığa ihtiyaç duyarlarsa. Ama ben şimdilik şöyle bir sadece gün ışığı veriyorum. Normalde deniz akvaryumu lambası bu. Gördüğünüz gibi deniz akvaryumu için de kullanılıyor. Neyse bitkileri yakmayalım şöyle. Sadece gün ışığı verdim buraya. Tabii böyle bir ışık Normal kolay bakılan bitkiler için ultra lüks bir ışık. Malavizmir.com'dan almıştım. Malavi İzmir'den dilerseniz gidip Aquarif marka aydınlatmalara ya da farklı bitkili akvaryum aydınlatmalarına oradan da bakabilirsiniz. Onun haricinde bundan daha önce bana gelen Aqualet aydınlatmanın gönderdiği bir armatür var. Şöyle göstereyim sizlere. Ayakları ayarlanabiliyor. Yani tam böyle yeni başlayanların bitkili akvaryumlar için. Dilerseniz buraya şimdi Aqualet yazıyor burada. Dilerseniz buraya işte logonuzu ya da kendi adınızı da yazdırabiliyorsunuz. Size kalmış. Gayet de güzel bir şık düşünülmüş bir şey. Şuradaki detay da gayet hoş duruyor. Böyle bir armatür almanız sizin fazlasıyla işinizi görecektir. Kolay bakım bitki akvaryum kuranlar için ben şu an Instagram hesabını ekrana koymuşumdur zaten. Kendisine özellikle bu kanaldan geldiğinizi söylerseniz mutlaka yardımcı olacaktır. Çok da sevdiğim insanlardır kendileri de. Yani bu bizim gibi kolay bakım bitki armatürleri. Tabii kendisinden farklı armatürler de öğrenebilirsiniz. Ayakları da uzayıp kısalabiliyor. Kendi akvaryumunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Zaten akvaryum ölçüsünü söylersiniz. Onlar da ona göre hazırlarlar. İşte yeni bitkili akvaryumumuz bu şekilde. Burada ivory'ler olacak. Gayet de şık ve güzel oldu şimdiden. Ben beğendim valla. Bitkiler kendilerini yapraklarını açtıktan sonra, bu şok halinden kurtulduktan sonra çok da güzel görünecektir. Yorgunluktan artık konuşamamaya başladım, <laughs> fark etmişsinizdir. Burada böyle bir su üstü bitkisi var. Su üstü bitkileri çok güzelmiş bu arada. Çok çok teşekkür ederim buradan Wolf Akvaryum'a tekrar tekrar. Buradaki su üstü bitkilerimizi de böyle bir topladım bir yere. Onları çünkü kurtardık ve bu benim çok hoşuma gitti. Gerçekten ölüyordu. Tek tek çürümüşlerdi. Geldiklerinde ne kadar güzellerdi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama işte tecrübe ede ede öğreniyoruz. Kimini çürütüyoruz, kimini fazlasıyla büyütüyoruz. Öyle öyle öğreniyoruz hepimiz de. Mosbalları bir yuvarladım. Bunları arada bir yuvarlamak, mıncırmak gerekiyor. Onları bir güzel mıncırdım böyle bir kendilerine getirdim. Ha bu arada Axolotl'un akvaryumunu da güzelce ayarladım. Axolotl'un akvaryumunda da derecemiz kaç şu anda ona bakacağım. Şu anda Axolotl'un akvaryumun derecesi 18, 17-18'lerde gibi duruyor. Evet, 17-18 derecelerde falan. Bunu güzelce besledik. Yemlerini verdim. Hatta yemlerinden arda kalanları hemen salyangozlar geldi oradan. İşçilik yapıyorlar. Onlar temizliyorlar. Videodan sonra hemen filtresini de açacağım. Şöyle bir etrafı tekrardan geziniyor. Aklımda birkaç plan var sizlere, onu da anlatayım da. Ben yine toplulukta da sorarım sizlere, duyurusunu yaparım. Ben sizle beraber karar almayı çok seviyorum bu kanalda. Yıllardır hep böyle oldu. Şimdi aklımda bir fikir var. Diyorum ki ben hep bir yerden başlayıp şurada şu oldu, burada bu oldu diye anlatıyorum ya. Onun yerine farklı bir konsepte gitmeyi düşünüyorum. Şöyle o da. Ya benim kanala sadece lepistes izlemeye gelen var mesela. Canlı doğuran akvaryumlarını izlemeye gelenler var. Şimdi normal vlogda onlar geldiği zaman çok kısa süreli görüyor. Hemen şurada şu oldu, burada bu oldu deyip geçiyorum. Ne fazla bilgi verebiliyorum, ne fazlasıyla gösterebiliyorum. Sadece son durumlarını gösterip geçtiğim bir vlog oluyor. Axolotl için de aynı şekilde. Sadece axolotl izlemeye gelenler de aynı dertten müzdarip oluyor. Ya da sürüngenler için gelenler, salyangozlar için gelenler. Bu yüzden hem daha fazla video atmış olurum kanala. Haftada bir video yerine haftada 3 video gelmiş olur. Mesela bir konsept sadece lepistesler, koiler ve aksolotlar için. Yani sadece akvaryumlar için. Haftanın bir günü videosu Sadece bunlara ait. Bunlarla alakalı bilgiler, onlar bunlar, her şeyi anlattığım, beraber sohbet ettiğimiz, beraber iletişimde olduğumuz lepistes ve axolotl videosu olur. Haftanın diğer günü sürüngenlerle alakalı. Şimdi yakın zamanda Agama da gelecek. Gecko'yla Agama ile alakalı video olur. Sürüngenlerle alakalı işte onlarla oynadığımız, mıncırdığımız, bir şeyler yaptığımız video olur. Haftanın diğer günü de Afrika dev salyangozları ve böceklerle, odamızdaki mevcut elimizde olan böcekler, işte onların mesela on kurtları var. On kurtları böceğe dönüşmüştü. En son onlar yumurtlamıştı. Mikro on kurduna dönüşmüşlerdi. Morio kurduna bir tane böcek haline gelmişti. Bilmem ne olmuştu ya. Mesela bir günü de sırf ona ayırırız ve böcekler artı salyangozlar olur. Ve bulabilirsem çok istiyorum. Şu an ekrana yine koyacağım. Goldian Finch istiyorum. Goldian Finch de gelirse o günde böcek, salyangoz artı Goldian Finch videosu olur. Yani kuş videosu olur. Totalde bizim kanalımızda 3 ayrı konsepte haftanın 3 günü video olur. Birbirine girmezler. Birbirinden ayrı vlog tarzı videolarımız olur. Zaten arka planda da bir yandan da oyun kanalım var. Oyun kanalıma da oyun videoları atmaya devam ediyorum. Bu arada Lepistesçi tayfam dedim ya ben. Lepistesçi tayfama buradan sesleniyorum. Oyunda Pet Shop açtım. Bildiğiniz oyun, simülasyon oyunu. Çok gerçekçi bir oyun ama bazı bug'lar var. Onlar da çözülüyor şimdi <laughs> yavaş yavaş. Oyunda lepistes akvaryumları kurdum. Deniz akvaryumları kurdum. Diskus akvaryumları. Bir sürü akvaryumlar kurdum. Balık üretiyorum. Lepistes üretiyorum. İşte mağazaya müşteriler geliyor. Balık satıyoruz. Akvaryum satıyoruz. Çok keyifli bir oyun. Bug'lardan da daha da kurtulursa daha da keyifli olacak. Oyun kanalıma mutlaka sizleri de beklerim. Bunları da anlattığımıza göre yeni bitkili akvaryumumuzda hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni gelen bitkiler için Woof Akvaryum'a tekrar tekrar teşekkür ederim. Tamam o zaman dostlar. Müsaadenizle ben gidiyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atarsanız vallahi şu emeklerime değer. Çok memnun olurum. Çok çok teşekkür ederim şimdiden attığınız like'lar için, attığınız yorumlar için. Yine de abi şurayı da ben anlamadım ya da şunu da unutmuşsun, şöyle bir şey de var diye eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler olursa şu aşağılara hemen yorum kısımlarına dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Tamam, hadi gittim ben. Hoşçakalın. Oğlum ne uzattım lan, hadi bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.